Hatay'da bereketli hilal çerçevesinde uzun süredir atalık buğday olarak bilinen karakılçık buğdayla üretim yapan ve kadın istihdamıyla yöresel lezzetleri sunan TEOFARM Antakya'nın yeni üretim tesisi hizmete girdi. Serinyol'da gerçekleşen açılışa Hatay Valisi Rahmi Doğan, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Beyza Piliç Yönetim Kurulu Başkanı Necmettin Çalışkan, Antakya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Hikmet Çinçin, çeşitli sivil toplum kuruluşu ve belediye meclis üyeleriyle çok sayıda davetli katıldı. Açılış Büyükşehir Bandosu eşliğinde gerçekleşirken, kurdele kesiminin ardından Vali Doğan ve Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, üretim alanını gezerek ürünler hakkında bilgiler aldı. TEOFARM kurucusu Elif Ovalı ise Hatay'ın bereketli hilalin merkezinde olduğuna dikkat çekerek, özlediğimiz geleneksel lezzetleri yaşatmak, korumak, geliştirmek ve geleneksel kuşaklara aktarmak amacıyla yola çıktık. Bunu bir yeniden doğuş olarak görüyoruz. Hatay'ımız, ülkemiz ve dünya için katma değer sağlamak öncelikli hedeflerimizdendir, dedi. Hatay, Serinyol'da hizmete giren tesiste Hatay'ın yöresel ürünleri hem üretilecek hem de sergilenecek.